Bütün derinliğiyle ben bu felsefeyi yaşayan ve hisseden bir insanım. Umuyorum layık olurum Hacı Bektaş Veli'nin o derinliğine ve felsefesine, bu topraklara kattığı o güzel duygulara. Bir başka husus aslında Hacı Bektaş Veli o günden itibaren sunduğu o insana dair duyguları, düşünceleri, bir olmaya dair duyguları ve düşünceleri aslında bugün millet olma bilincimizin, bir arada olma bilincimizin kökenini oluşturuyor. Yani bizim aslında en kolay gerçekleştirmemiz gereken şey birbirini sevebilmekte. Ama en zoru yapıyoruz bazen. Düşmanlık, karşı olmak ya da insanları birbirine düşürmek ya da başkalaştırmak noktasında. Bu hususta da en fazla belki konuşulan hususlardan birisi de kişilerin inançlarına dair tartışma konular. Bunun tartışılmasının büyük bir halkına, insanına karşı büyük bir hakaret olduğunu düşünüyorum. Alevi Bektaşi geleneği, Alevilik inancı bu toprakların çok önemli bir köküdür, derinliğidir. Bu bakımdan Alevi vatandaşlarımızın ibadethanesi olan cemevlerine karşı bir takım yürütülen kötü düşünceler ya da ifade etme biçimlerini de ayıplıyorum ve ne yazık ki üzülerek, bazen de utanarak izliyorum. Bunların hiçbirisi hoş değil. Alevi vatandaşlarımızın inançlarına, ibadet evi olan cemevlerine saygı duymayı ve hatta kamunun cemevlerine dönük borcunu da ödemeyi, kamunun buna hizmet etmesi gerektiğini, desteklemesi gerektiğini de defalarca ilettim, iletmeye devam edeceğim. Bu benim hem kişiliğim gereği ifade ettiğim şeyler, hem de İstanbul gibi 16 milyon insanın yaşadığı, yani 16 milyon insanın içinde her inançtan, her kökenden insan var. Ben kendimi o insanların tamamına sorumlu gören bir belediye başkanıyım. Bir kişi bile olsa, inancı başka bir inanç olsa ve inancının gereğini yerine getirmekte ona hizmet etmemiz gereken bir husus var ise ona hizmet etmeyi kendime büyük bir sorumluluk görürüm. O bakımdan ben bugün İstanbul Belediye Başkanı olarak burada inanın Şu duygumuzu ve başarımızı bilin. Bunu başardık ve ülkemizdeki her kurumun böyle bakması gerektiğini düşünüyorum. Artık 16 milyonluk şehirde bizim göreve başladığımız günden itibaren bir inanç masamız var. O masada imam da var, papaz da var, haham da var, Alevi dedesi de var, Şafii inancına sahip vatandaşlarımızın melesi de var. Her inançtan temsilcinin bulunduğu, kendi inancıyla ilgili yaşadığı bir takım sıkıntıları varsa dile getirdiği bir demokratik ortamı var etmiş olmanın gerçekten gururunu yaşıyorum. Bu konu inşallah hep birlikte el birliğiyle bunu kaldıracağız ortadan, bu tartışmayı kaldıracağız. Bizim insanımız inancını, kendi inancını yaşayabileceği ve yaşatabileceği ortamı ona sağlayan bir ülke yönetimiyle, bir yerel yönetimiyle buluşacağı ortamı ve dönemi inşallah ülkemize, milletimize hep birlikte yaşatmaktır borcumuz. İnanın bunun partisi olmaz, bunun siyaseti de olmaz. Bu insanlık borcudur, bu insanlık görevidir. Yani bunun A partisi, B partisi, C partisi olmaz, olamaz. Böyle bakıyorum meseleye. Bugün de bu duygularla buradayım. Bu coğrafyaya elimizden geldiğince katkı sunmayı, bir gözümüzün burada olduğunu, buradaki siyasi yöneticilerle, yerel yöneticilerle her zaman irtibatta olduğumuzu ve olacağımızı da bilmenizi istiyorum. Bizi bugün karşıladınız, çok teşekkür ediyorum. Zor bir zamandı, onu da arkadaşlarım söylediler. Cenazeleriniz var, Allah rahmet eylesin. Kayıplarınız var, başsağlığı diliyorum köyümüze. Mekanları cennet olsun kayıplarınızın. Ve inşallah huzurla, keyifle ülkemizin sıkıntılarını başından def ettiği ama yokluk, yoksulluk, ama hastalık, ama deprem birçok hususta kötülüklerden, bir takım sıkıntılardan uzak olduğumuz, mutlulukla, huzur içerisinde, dayanışma içerisinde bir ve beraber olduğumuz güzel bir dönem hep beraber var ederiz. Çok pırlanta gibi bizi izlemeye gelmiş burada kızlarımızı, oğullarımızı görüyorum. Pırıl pırıl çocuklarımızı ve çok sevgili gençleri görüyorum. En ön safta hanımefendileri görüyorum, beyefendileri görüyorum. Böyle güzel bir topluluğun, böyle güzel bir toplumun önü açık olsun, yolu bahtı çocuklarımızın açık olsun, onlara iyi eğitim verelim. Az önce söylediğim ve birlik ve beraberlik kavramına katmak istediğim bir husus da şudur. Unutmayalım ki birlik ve beraberliğimizin en büyük teminatı Cumhuriyettir. Cumhuriyeti Cumhuriyeti hassasiyetle koruyacağız, geliştireceğiz. Onun demokrasi kanallarını açacağız, ferahlatacağız Cumhuriyeti. Birbirimizi sevmeyi, saymayı, saygı duymayı en üst seviyeye hep birlikte taşıyacağız. Hiç kuşkunuz olmasın, eksiklerimiz olabilir, hatalarımız olabilir. Bazı sonuçları henüz elde edememiş olabiliriz. Ama biliniz ki vazgeçmek yok. Doğruyu bulmak, doğruyu yakalamak, iyi, güzeli elde etmek kolay mücadelelerle olmuyor. Biz de o mücadelelerin neferiyiz. 100 yıldır bir cumhuriyet mücadelesi veriyoruz milletçe. İnşallah hep birlikte kurucusu Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanetini de en <laughs> İnşallah en doğru işte Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerini, prensiplerini ve Cumhuriyet'in değerlerini en doğru menzile hep birlikte kavuşturma mücadelesi vereceğiz. Ve bunu da başaracağımıza inanıyorum. İşte o zaman hem yaşadığımız toprakları korumuş, doğasını, suyunu, ormanını korumuş oluruz. Hem de gelecekte çok daha üretken, yaratıcı, içinde mucitlerin olduğu, üretimin daha ön planda olduğu, yoksulluğun değil zenginliğin konuşulduğu, paylaşımın adil yapıldığı, adaletin en üst seviyede olduğu bir ülkeyi hep birlikte var ederiz. Bu duyguyla, bu dilekle hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Hadi çek bakalım bir yandan bak. Bak. Biz de bak. Sağ ol.
Başkanım, resim çekinebilir miyiz?
Koşacağız. Koşacağız tabii ki. Tabii ki. Merhaba anneciğim, kalkma. Ellerinden öpmeye geldim.
Çok teşekkür ederim kuzum.
Oh.
Ben de
Sağ ol.
3 gün ağladım şu karşıda.
İstanbul seçimlerinde.
Ot alıyorduk. Burada şey kazanmış deyince öte taraflar ağladık, ağladık yavrum.
Kına aldı annem, kına aldı, kına yakacak.
Allah inşallah sana
Sağ ol, sağ ol anneciğim.
Her şey çok
çok dua okuyacağım.
Sağ ol. Evet.
Menekşe teyzem beni kazandırdı diyeceksin.
Diyeceğim. Duanı istiyorum.
Ha?
Duanı istiyorum.
Çok dua
Ha.
Evet, çok dualar.
bir kadın.
Kurban olurum. Sağ ol.
Üçler,
Ay, ay.
<laughs> Oh, kurban olurum.
beşler, 40'lar, yediler, erenler, evliyalar.
<laughs>
Yüzü gözü hürmetine Allah seni başımızdan almasın
90 yaşında. Gel.
Merhaba.
Gel.
yavrum.
Tamam tamam, sorun yok başım.
Yavrum sana güvendik biz.
Sağ ol anneciğim.
Hadi oturma vakti var.
Öpüyorum anneciğim. Otur sen.
Kalp pili var ya, heyecanlansın istemiyor.
Tamam otur. Şimdi evet. Şimdi anneciğim ben şimdi gidiyorum, programım var, seni görmek için geldim.
Anne seni kırmadı.
Tamam.
Duanın sözünü aldım. Sen sağlığına dikkat et.
Pili var kalbinde.
Tamam mı? Rahat ol, ferah ol.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Seni mutlu edeceğiz. Tamam mı anneciğim? İyi olacağız hep beraber abiciğim. Onur duydum, sağ olun. Ailenize selam, saygı.
Ben seninle görüşeceğim.
Nasılsınız?
Çok seviyorum.
Sağ ol ablacığım.
Ha köylüyüm ben.
Kurban olurum, sağ ol.
Bir fotoğraf çekilmek istiyorum seninle.
Tamam. Onur Bey yardımcı olalım. Ne güzel. İnşallah hiç endişen olmasın.
Seni ben
Lütfen.
Ay, sağ ol, teşekkür ederim.
annem her gün dua ediyorum sana.
Tabii.
Ne mutlu bana.
Arkadaşlar bir müsaade eder misiniz?
Ben Ayhanlıyım.
Teşekkür ederim. Memnun oldum.
Arkadaşlar bir müsaade eder misiniz?
Bir fotoğraf çekilmek istiyorum.
Tamam, tamam, tamam.
Sen
Sağ ol kardeşim. Sağ ol kardeşim.
Tabii.
Hadi ailene.
bir de benim kızımla bir çek.
Gel.
Helal olsun.
Şükran.
Helal olsun yedin ekmek.
Sağ ol, sağ ol.
Allah razı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Gel gel. Gel bak.
Çekin vallahi çekin.
Tamam.
Helal olsun yedin ekmek hadi.
Sağ ol, teşekkürler.
Allah ne muradın varsa versin hadi oğlum.
Hah.